Rize'den de peş peşe acı haberler geldi maalesef. Sel felaketinde 6 kişi hayatını kaybetti. Kayıp 2 kişiyi arama çalışmaları halen devam ediyor. Rize'de yaşanan felaket bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da tabii gündemindeydi. Cuma namazının hemen ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı Erdoğan. Bölgedeki son durumu ve felaketin nedenini anlattı.
Ağaçlama çay arasında yok.
Rize'de yaşanan sel felaketinin nedenini işte bu sözlerle anlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Eskiden dikey köklü ağaçlarımız vardı ve şimdi o ağaçlar artık kalmadı. Onların yerine çaylıklar yapıldı.
Rize'den peş peşe acı haberler geldi. Sel felaketinde 6 kişi hayatını kaybetti, 2 kişi kayboldu. Kentte yaşananları an be an takip etti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cuma namazının ardından da son durumu paylaştı.
Üç bakanımız orada. Gerek Süleyman Bey, gerek Murat Kurum Bey, gerekse Adil Bey oradalar. Sürekli kendileriyle irtibat halindeyim.
Felaketin nedeninin ağaçların sökülüp çay bahçelerinin genişletilmesi olduğunu söyledi Cumhurbaşkanı.
Çay bitkisi aynı zamanda gübreleme tekniği sebebiyle de aldığı o yağmurla gübrenin, yani azotun özellikle bir balçığa dönüştüğü bir bitki ve tabii bu balçığa dönüşmesi de ne yapıyor? Dikey bir kök olmadığı için, yatay olduğu için onlar hep birlikte aşağı doğru iniyor. Eskiden dikey köklü ağaçlarımız vardı ve şimdi o ağaçlar söküldü, onların yerine çaylıklar yapıldı ve şu an itibariyle de bütün bu çaylıkların kendi dayılarımın evlerinin altındaki yerler de dahil olmak üzere onlar da kaydılar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazından önce de Karacaahmet Mezarlığı'ndaydı. Annesi Tenzile Erdoğan ve babası Ahmet Erdoğan'ın kabri başında dua etti Cumhurbaşkanı. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın pazartesi günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapacağı kritik ziyaret. Erdoğan, KKTC parlamentosunda yapacağı konuşmada bir müjde vereceğini açıkladı.
Kuzey Kıbrıs'ta müjdesini orada parlamentoda vermek istiyorum. Güzel bir adımımız var. Ön çalışmalarını bitirdik.